İnşaax'ta yıl sonunda yatırım programında yer alan projelerimizin kullanılmayan bütçe tutarlarını yeni yılda likit olarak aynı ya da farklı projelere aktarabilmek için likit işlemleri modülünü kullanıyoruz. Likit işlemlerini yapmak için öncelikle üst menüden bütçe linkine tıklıyoruz. Açılan sayfada yer alan likit işlemleri butonuna bastığımızda karşımıza likit önerileri listesi geliyor. Şimdi bu sayfadaki mantığı hep birlikte inceleyelim. Sayfanın üst kısmında yıl seçimi ve sektör adı filtreleri bulunuyor. Varsayılan olarak aktif yıl seçili durumda geliyor ve o yıl içinde tüm projelerde harcanamayan bütçe tutarları sektör, proje ve alt proje kırılımlarında listeleniyor. Örneğin diyelim ki Mart iki bin yirmi beş yılındayız ve iki bin yirmi beş yatırım programı açıklanmış, sırada likit aktarımlarının yapılması gerekiyor. Tabii bunu doğru bir şekilde yapmak için bir önceki yıl olan iki bin yirmi dörtten kalan bütçe tutarlarını görmek istiyoruz. Bu durumda yıl seçimi filtresinden iki bin yirmi dört yılını seçiyoruz. Seçimi yaptığımız anda sayfa yenileniyor ve karşımıza bir önceki yıldan harcanamayan tüm bütçe tutarları geliyor. Eğer bu listeyi belirli bir sektöre göre daraltmak istersek, sektör adı filtresinden eğitim, sağlık ya da kültür sektörlerinden birini seçerek sadece o sektörde kalan bütçeleri görebiliyoruz. Listemizde sektör adı, proje, alt proje, kalan ödenek ve işlemler sütunları yer alıyor. Örneğin eğitim sektöründe derslik ve merkezi birimler projesine bağlı idari bina alt projesinde on dokuz nokta seksen dokuz liralık bir ödeneğin kaldığını varsayalım. Bu tutarı başka bir projeye aktarmak istersek işlemler sütunundaki likit ekle butonuna basmamız yeterli oluyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus var. Likit aktarımlarını sadece Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın ilgili uzmanları ve daire başkanlarının resmi olarak onayladığı durumlarda yapmalıyız. Onaylanmamış bütçe tutarlarını aktarım yapmanın uygun olmadığını hepimiz biliyoruz aslında. Onaylanacağını varsayıp sonrasında onaylanmayan likitleri sonrasında o bütçeden daha sonra silmek durumunda kalabiliyoruz. Bu nedenle sadece onaylanan likit tutarlarını aktarmak en doğrusu olacaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Likit ekle butonuna tıkladığımızda karşımıza bütçeye likit aktar adında küçük bir pencere açılıyor. Bu pencerede seçtiğimiz tutarı hangi yılın bütçesine, hangi sektörde, hangi projeye ve alt projeye aktarmak istediğimizi seçip kaydet butonuna basıyoruz. İnşaax bu işlemi otomatik olarak tamamlayarak tutarı hedef proje bütçesine ekliyor ve ilgili proje dosyalarında harcanabilir tutar olarak güncelliyor.
Bu modülün en büyük avantajı bir önceki yılda harcanamayan tüm bütçe tutarlarını tek bir ekranda açıkça göstermesidir. Ayrıca sayfanın en alt kısmında kurumunuzun tüm sektörlerden toplam kalan likit tutarlarını ayrı ayrı ve genel toplam olarak görebiliyoruz. Yani idaremizin eğitim sektöründen kalan toplam likitini, sağlık sektöründen kalan toplam likitini ve kültür sektöründen kalan toplam likitini, aynı zamanda bir önceki yılda tüm sektörlerde biriken toplam likit tutarımızı çok özet bir tabloda bir bakışta görmek mümkün oluyor. Normalde bu bilgilere ulaşmak için bütçe personeliyle ve Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı ile bir dizi görüşmeler yapmamız, karmaşık tablolar arasında bu verileri ayıklamamız gerekiyordu. Ancak İnşaax sayesinde tüm bu verilere anında erişmemiz ve güncel likit tutarlarını net bir şekilde anında görebilmemiz mümkün oluyor. Böylelikle İnşaax likit işlemleri modeliyle bütçe yönetimini çok daha kolay ve etkin hale getiriyor.